Baştan söyleyeyim söylediklerime gücenme. Bacınla baş başa kalınca döllerim tükencek. Babanın karısını sikme ayağı dümenden, çünkü sikim kriptonit annen süpermen. Göklere uçar ve darbe alır pelerini. Çekti baban sokaklarda keneviri. Teyzen yatakta kurbanlık gibi debelenir. Bacın en üst düzey orospusu bu genelevin. Bu yüzden tüm üyeler bacına duyar saygı. Babaannem para kazanmak için kurar falcı dükkanı, orada sikecektim ama onu tutar sancı. Sikim Türk askeri kız kardeşim Yunan tankı. Kanıtlar o tankın dağıldığını darbeler. Sülalenin öbür adı bağırttığım kahpeler. Annem ve bacını üst üste koyup siktim, işim bittiğinde ikisi akıl sağlığını kaybeder. Teyzeni sarhoş eder şarabın bir fincanı. Kız kardeşini sikerdim lakin gelir penis kalın. Ama onun namusu sülalene göre temiz kalır. Anam bir kedi onu sikince kaldı sekiz canı. Ananı sikmeyince gidip atlar çatıdan. Sikim kız kaçıran değil kaltak kaçıran. Yumruğum her geçen gün patlar kadına. Al işte hediye yeni bir yarrak bacına. Anana sordum ama bu kaltağa sormadım yaşını, çünkü dayına koydum amcana koymadım. Arsız teyzenin taytını parçalar toplarım. Anan bana ısıtır tarhana çorbası. İçine karanlık düşüncelerini ve sevgisini katardı. Baba salaklıkla bir milyoncuya tesbihini satardı. Çünkü anan dışında bir kadına çakmak kararlılıkla onun hedefi, lakin evdeki karısının pestilini çıkardım. Bacın fahişe teyzen karadul anan kedi kadın. Babanın siki büyük lakin ananın geniş amı. Teyzenin ses tellerine boşaldım artık sesi kalın. Sikimin bakış açısından ananın amı vesikalık. Anan kameraya orospular gibi poz verir. Çıkardım kolyemi ananın evinde sikimin posteri. Sikim bacının amına girdi çıkarttı konu kol gerip. Ananın götü tır sikim ağırlık yapan dorsedir. Çıkarttı anan korseyi bacının götü çok genişse. Teyzeni siktim çok yeni kuyumcudan kolyeni seç. Ettik alana sohbeti attırdım ananın portresine. Babam bana rollenir ananın karnı tok penise. Penise.